YouTube'daki ilk videomuza hoş geldiniz. Alqış da eləmirsən ha.
Hadi alkışla. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Xoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, mən də yerimi alıram.
Bir bu eksikti, bu da oldu.
Yemin edeceğim, çox heyecanlıyam. Sizden gelen çoxlu-çoxlu tələblərə görə e, bilirsiniz, YouTube kanalına başlamaq istədim.
Evet.
E, məncə çox doğru bir qərar idi.
Tabii tabii geç bile kalmışız hayatım.
Hə.
Tabii ki de.
E, birinci videomuz necə olsun deyə çox fikirləşdim və e, bizim izləyicilərimiz bizə çoxlu-çoxlu sorular yazdılar.
Evet.
O soruları cevaplamaq istədim və ilk videomuzun da belə olmasını istədim.
Tabii ki de.
Hə, inşallah gözəl olar.
Evet. İnşallah.
Təbii ki də Furkinin bu içindəkilərdən xəbəri yoxdur. Sorular olduğunu bilir, amma hansı suallar olduğunu bilmir.
Şu an bu sorular bana mı sorulacak?
İkimizə də.
Ha, sorular açıp okuyacağız ikimiz de.
Yəni ay sağ ol, ay sağ ol.
Ay sağ ol.
İkimiz də cavablayacağıq. Təşəkkür edəcəm. Buyur. Evet, Furkinin məşhur hərəkətləri.
Evet evet.
Yaxşı, o zaman ilk soruyu sən açırsan.
İlk soruyu ben çekeyim o zaman.
Oy! Başla.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz karıştıralım ki.
Ya, yaxşı.
Bu. Evet, bunu açmadan önce heyecanlı mısın?
Heyecanlıyam.
Yaxşı, o zaman açıram.
Aç.
Evlendikten sonra ne iş yapmayı düşünüyorsunuz?
Aynen, sen cevapla, sonra mən deyərəm.
Evlendikten sonra ne iş yapmayı düşünüyorsunuz? Arkadaşlar şimdi biz, e, ben kendi açımdan şöyle söyleyeyim. Orta okulu sekize kadar e, okudum. Yani ne diplomam var ne bir e, mesleğim var. E, küçüklükten beri bir hayvan sevgisi var bende. Hep hayvanlarla uğraştığımız için. Onun için ben e, böyle çiftçiliği tercih ederim. Evlendikten sonra da çiftçilik sonuçta e, her insan okuyup meslek sahibi olacak diye bir iş yok. Okumadan da çok iş başaran insanlar var yani.
Bəli, təbii ki də.
Onun için çiftçilik, çiftçilik.
Tamam, Furkin cavabı çiftçilik. Mən də e, bilirsiniz, dərziyəm, dərzi olmuşam, illərlə paltar tikmişəm. Evləndikdən sonra təbii ki də uşaqlardan, ailəmdən vaxt qalsa, e, mən də o məsləyi davam etdirmək istəyərəm. Amma qismətdir. İnşallah olur.
İnşallah.
Sıradakı soruyu mən açıram.
Tamam.
Bir dəqiqə. Bu arada on beş ya da on altı sual var burada. Tam dəqiq bilmirəm. Bunu açmaq istəyirəm.
Aç o zaman.
Açıram. Soruyu B K ablamız sorubdu. Burada soruları yazmışam kimlərin yazdığını. Deyir ki, hayatta asla yapmam dediğiniz şey nedir?
Hayatta asla yapmam dediğim şey Ee, aslında çok şey var.
İlk ağlına gələni də direkt pat deyə.
Ben hayatta asla asla yani hep e, Allah katında günah olduğu için hem de oynayanların sonunun çok perişan olduğunu gördüğüm için ben hayatta asla kumar oynamam.
Çox gözəl bir cavab idi.
Evet.
Valla qumar oynamaq çox pis şeydir.
Evet, asla oynamam mesela.
Asla da oynamayın.
Evet.
Həyatınız məhv olur.
Ya arkadaş arasında böyle okeydir, piştidir, kartladır. O ayrı konu da o eğlencesine ama öbür türlü yok. Arabasına kumar, yok evine, yok şu kadar şeyine, yok affedersin çorabına ben öyle oynamam.
Yapma. Oynamaz. Ee, yaxşı eləyərsən. Mən də nə eləmərəm? Mən nə eləmərəm? Birini öldürə bilmərəm. Əslində damarım yo yo elə şeylər deməyim. Öldürə bilmərəm. Birini öldür.
Şüphelenmeye başladım şimdi.
Birini öldürmərəm.
Niye?
Yox, yox.
Ulan ben uykudan uykudan uykudayken benim biletimi mi kesmeyi düşünüyorsun?
Qorxma Furqan.
Korkuram aynı ya, korkuram.
Qorxma Furqan, qorxma. Əsla sən elə bir şeylər eləmə. Ay dilim toplandı.
<laughs>
Çək.
Evet, evet.
Çək.
Evet, iki, üçüncü sorumuzu da ben çekeyim.
Görək onu kim soruşdu? Üstə yazıbdısa onu da de. Kim?
Seydanur.
Hə, yəni Şeydanur.
Şeydanur. Şeydanur. Düğünden sonra nerede yaşayacaksınız? Arkadaşlar düğünden e, sonra nerede yaşayacağımız e, çok soruluyor. Bunun cevabını vermiştim ama biz de tam emin değiliz. Benim e, açımdan e, biz de doğuda yaşamayı istiyoruz. Çünkü batı biraz daha şöyle kalabalık oluyor. Tabii ki az olan şehirler de var. Uygun olan şehirler de var. Ama doğuda böyle biraz daha çiftçilik daha rahat olduğu için, yani evlendikten sonra ne meslek yapacağınız diye sorulmuştu. Çiftçilik demiştim. E çiftçilik doğuda biraz daha iyi oluyor.
Hə.
Yani doğunun iklimi biraz daha çiftçiliğe elverişli olduğu için e, Erzurum olabilir. Çünkü ben e, hemen hemen Iğdırlı olsam da e, yarı da Erzurumlu sayılırım. Orada büyüdüğüm için, orada işimizi gördüğümüz için e, Erzurum olabilir, Iğdır'da olabilir. Valla Batı'da olabilir ama aklımızda Erzurum var arkadaşlar. Bu da böyle olsun. Bunun Niye'ye zaten niye cevap vermesine gerek yok.
Nə əlaqəsi var? Mən də cavab vermək istəyirəm.
Sen Türkiye'yi bilmiyorsun ya.
Mən də cavab vermək istəyirəm.
E, yaş sen de cevap ver.
Sən niyə mənə qoymursan cavab verim?
Ben senin erinim ya, nerede uygun olduğunu.
O zaman mən sənə bir çay yaparaq bunu cavablama istəyirəm. Deməli,
Güşenk müəllim niye? Güşenk.
a dostlar, ə, mən əvvəldən bizim iş tam ciddiyə minmədən öncə ə, düşünürdüm ki, Furki mən harda yaşayacağamsa orada yaşayacaq. Amma bizim <laughs> bizim iş ciddiyə minəndən sonra gəlirəm.
Ama. Ama. Gel gel.
Bizim iş ciddiyə minəndən sonra, biz tamamilə sevgili olandan sonra e, biz söhbət elədik və Furkinin dedikləri mənə çox məntiqli gəldi. Yəni ərin hardadırsa, sən orada olmağın daha doğru bir şey imiş. Çünki onun düzəni, onun e, iş yeri, onun ailəsi e, sənin ayaq uydurman lazım. Yəni bir qadın olaraq sən ayaq uydura bilərsən, erkeğin də qadınına baxması üçün doğduğu, böyüdüyü yerdə yaşanması daha uyğun olduğunu qərar verdik.
Tabii.
Yaxşı, buna da belə cavab vermiş oldum.
Tabii. Tabii.
Barni istəyirsənmi?
Tabii ki de.
Nuş olsun.
Bunu da bir tane açalım.
Mən də istəyirəm.
Yüzünü ekrana doğru çevirme, reklam oluyor canım benim.
Ya bizə reklam vermək istəyirsinizsə, mail adresimizə yaza bilərsiniz. Düşünsənə reklamlar gəlir YouTube'dan. Nə gözəl olar.
Canım benim geliyor da ben kabul etmiyorum.
Hə.
Tabii.
Şey deyə başlarız. Filankəsin sponsorluğuyla. Nəysə, sən özür diləyirəm.
Benden de ondan da özür dile.
Səndən də özür diləyirəm. Ah. Yaxşı. Mən açım mı?
Sıra bende de.
Sən sıra.
Evet, sende.
Bu arada bu suallar həm Instagramdan, həm də TikTok canlı yayından gəlibdir. Qarışıq toplamışıq. Sıradakı sual Kawasaki e, sorubdu bu sualı.
Kawasaki Yunus abidir herhalde o.
Hə. Deməli deyir ki, bir-birinizdə dəyişmək istədiyiniz huy varmı? Gözəl bir sualdır.
Evet, birbirimizde değişmek istediğimiz huy. E, şimdi Nia arkadaşlar kendi ayakları üstünde e, bu yaşa kadar durmayı başarmış. E, hayat hikayesini bana anlattığı için e, ben az buçuk şahit oldum. E tabi bu kendi ayaklarının üstünde durabilmek için huy olarak kadınlıktan biraz daha erkeksi olmuş ki öyle gerekiyormuş. Yani biraz e, sert hareketleri de var. Yani bu sert hareketleri bir erkekte gördüğümüz hareketler. E, biraz dik başlı benim kuzum. Biraz çok inatçı. E, malumunuz e, bizim atasözümüz deyimiyle bir çöplükte iki horoz olmaz arkadaşlar. Onun için Nia biraz daha böyle e, dik başlılığını kullanmazsa, böyle biraz daha inatlaşmazsak, tabi hep öyle değil.
Bazı konularda öyle oluyor. Sıkıntı yok, yine anlaşıyoruz da. Ama öyle olmazsa daha çok mutlu, mesut oluruz. Benim canım kuzum.
Hə.
Evet evet.
Yaxşı.
Sıra.